on yedinci uygulamayı yapıyoruz şimdi de. Yarıçapı on milimetre ve on beş milimetre olan çemberleri yarıçapı elli milimetre olan bir yay ile dıştan teğet bir şekilde birleştireceğiz. Önce yarıçapı on ve on beş milimetre olan çemberlerimizi çizelim. Circle komutuyla yapacağız bunu. Circle komutunu çalıştıralım. Yarıçapı on olan çemberimizi çizelim önce. Başlangıç noktamız burası, yani çemberimizin merkezi. Çemberimizin yarıçapı on. Şimdi de yarıçapı on beş olan çemberi çiziyoruz. Çizeceğimiz bu çember az önce çizdiğimiz çemberden kırk beş birim uzaklıkta olacak. Circle komutunu çalıştırıyoruz ve ilk çizdiğimiz çemberin merkezine yanaşıp OSnap ve OTrack modları açıkken sağa doğru imleci hareket ettiriyoruz. Noktalı çizgiler ekranda varken klavyeden kırk beş yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Böylece ilk çembere kırk beş birim uzaklıkta ikinci çemberin merkezini yakaladık şu anda. Şimdi de çemberin yarı çapını girmemiz lazım. Klavyeden on beş yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şu anda iki çemberimiz çizildi. Bizden istenen yarıçapı elli milimetre olan bir yay ile bu iki çemberi birleştirmek. Bunun için yine circle komutunu çalıştırıyoruz. Köşeli parantez içindeki seçeneklerden T T R seçeneğini seçiyoruz. Çünkü iki teğet noktayı ve çizeceğimiz çemberin yarıçapını biliyoruz. Bunun için klavyeden T yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Birinci çembere teğet olacak noktayı işaretliyoruz şimdi de. Teğet olacak noktaya yaklaşık bir yer tıklıyoruz. Şimdi de ikinci çembere teğet noktayı tıklıyoruz. Teğet işaretimiz varken. Şimdi çemberin yarıçapı isteniyor. Çemberimizin yarıçapı elli olacak. Klavyeden elli yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şu anda çemberimiz çizildi ama fazla olan tarafını atıp yay olmasını sağlıyoruz. Bunun için trim komutunu kullanacağız. Trim komutunu çalıştırdık. Bu iki çemberimizi seçiyoruz ve Enter tuşuna basıyoruz. Çemberimizin kesilecek tarafını tıklıyoruz ve Enter tuşuna basarak komutu bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi yarıçapı on ve on beş milimetre olan iki çemberi yarıçapı elli milimetre olan bir yay ile dıştan teğet olacak şekilde birleştirdik.